Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Siemens N X'te Generic Motion komutunu inceleyeceğiz. Ee, N X CAM modülü içinde bulunan bir takım yolu stratejisi ve özellikle karmaşık yüzeylerde, serbest formlu geometrilerde veya özel hareket gerektiren operasyonlarda kullanılmakta. Generic Motion adından da anlayacağınız üzere kullanıcıya oldukça esnek ve özelleştirilebilir bir takım hareketi oluşturma imkanı verir. Generic Motion, Siemens N X C A M'de e, özel takım yolu senaryoları oluşturmak için kullanılabilir. Takımın belirli bir yoldan gitmesi gerekiyorsa, örneğin bir eğri boyunca, takımın yönünü veya açısını sürekli değiştirerek ilerletmesi gerekiyorsa, geleneksel stratejilerle oluşturulamayan özel hareketler gerektiriliyorsa ve C A D verisiyle e, hareket gerekiyorsa Generic Motion'u kullanabiliriz. beş eksen simultanede karmaşık yüzeylerde takımın aynı anda beş eksende hareket etmesi gerektiğinde, örneğin kalıpçılıkta ve havacılık parçalarında kullanılabilir. Özel takım yolu gerekli olduğunda, hazır operasyonlarla elde edilemeyen özel bir takım yolu gerekiyorsa kullanılabilir. Robotik veya otomasyon uygulamalarında C N C dışı robot kolu gibi sistemler için takım yolu planlanacaksa ve e, üretim değil ama bir hareketin simülasyonu gerekiyorsa Generic Motion kullanılabilir. Öncelikle işlemlerimi parçamı ve kütüğümü tanımlayarak başlıyorum. Parçamı tanımladım ve kütüğümü de tanımladıktan sonra takım oluşturuyorum. otuzluk bir takım oluşturuyorum ve takım numaralarımı giriyorum. Daha sonrasında Create Operation'a tıklayarak yukarıda Generic Motion sekmesini seçiyorum. Burada programımı, takımımı, geometrimi ve işleme metodumu tanımlıyorum. Daha sonra operasyon ekranım açılmış bulunmakta. Operasyon ekranımın içine girip strateji kısmına geliyorum. Ve burada Add New Sub Operation sekmesine tıklıyorum. Burada takım yolu oluşturabilmemize yarayan farklı seçenekler bulunmakta. Öncelikle Follow Curve Edge'i kullanacağım. Bu herhangi bir e, kenarı ve herhangi bir köşeyi takip eden bir takım yolu oluşturur. Burada başlangıç noktamı seç-, curve'ümü seçiyorum öncelikle. Daha sonra bir başlangıç noktası belirliyorum. Başlangıç noktamın eksenini belirliyorum. Ve bitiş noktamın takım eksenini belirliyorum. Daha sonra burada hareket tipimi değiştirebiliyorum. Width tipimi değiştirebiliyorum. Extension takım yolumu uzatıp kısaltabiliyorum. Başlangıç için takım yolumu on beş uzatacağım. Ve bitişte de on beş uzatacağım. Kabul'e tıklıyorum ve takım yolum şekildeki gibi oluşuyor. Takım yolumu izliyorum. Daha sonrasında Rotation Point Vector Move kullanacağım. Burada bir bitiş noktası seçmem gerekiyor.
Bu şekilde bitiş noktamı seçiyorum. Ve bir vektör oluşturmam gerekiyor. Bu vektörümü de şu şekilde oluşturuyorum ve OK'ye basıyorum. İkinci olarak Rotation Point to Vector Move'u kullanacağım. İkinci hareket tipi olaraksa Rotary Point Vector Move'u kullanacağım. Bununla bir açı aldırma işlemi yapacağım. Burada bitiş noktamı seçiyorum ve bir vektör seçiyorum. Vektör olarak bu yöne baksın istiyorum. Ve bitiş noktamı öteliyorum. Bitiş noktamı Z ekseninde on, Y ekseninde de on olacak şekilde öteliyorum. Ve OK'ye basıyorum. Hareketimi tekrar baştan izleyebilirim. Takımım geliyor ve burada gerekli açıya dönüyor. Daha sonra buradan tekrar bir hareket ekliyorum. Linear Move to Point, yani bir noktaya bir linear hareket yapmasını istiyorum. Noktamı buradan seçiyorum. Endpoint olarak seçeceğim noktamı. OK dedim. OK'ye tıklıyorum. Ondan sonra tekrar Follow Curve Edge'i seçeceğim. Follow Curve Edge. Burada çizgimi seçtim. Başlangıç noktam, bitiş noktam ve bitiş noktamdan bir uzatma yapmak istiyorum. on beş kadar. OK dedim. Ve şu an Generic Motion'la oluşturduğumuz hareketimizi izliyoruz. Bu şekilde takımım belirlediğim çizgi üzerinde hareketini yapıyor. Belirlediğim kadar uzağa çıkarak açıya yatıyor. Ve yattığı açıdan tekrardan giriş hareketini yapıyor. İşlemeye devam ediyor. Generic Motion, Siemens N X C A M kullanıcılarına takım yolu üzerinde tam özgürlük sağlar. Özellikle standart operasyonların yetersiz kaldığı yerlerde beş eksenli ve özel amaçlı işlemelerde vazgeçilmez bir araçtır. Ancak doğru kullanılabilmesi için iyi bir C A M bilgisi ve takım yolu geometrisi anlayışı gerektirir. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.